İşte yani Adana AKP'nin Adana vekili kim? Ömer Çelik mi? Başka bir şey söylemeye gerek var mı? Eğer AK Parti Ömer Çelik'i bir kente yolluyorsa o kentin gözden çıkardığının açık kanıtıdır bu. Benim öğrencimdi, benden sınıfta kaldı ve yüksek lisans programından atıldı. En son bana geldiğinde not istemeye gelmişti. Derslere girmeden sınava gireyim beni geçir diye. Ben de çık dışarıya dedim. Bunu da ilk kez açıklıyorum. Adana'da yeri geldi. Ondan sonra ve yüksek lisans programından atıldı. Hayatı başarısızlıklarla dolu bir adam, Adana için bir talihsizlik.